Beyler, bugün sizle ileride nasıl bir hayatımız olacak ona bakacağız. İleride mükemmel bir hayatımız olması lazım bak. Artık hayal bile edemiyoruz ya. O kadar fakirleştik anasını satayım ya. Ben markete gittiğimde fiyatlara bakmadan alışveriş yapmak istiyorum ben. Ben bir ayakkabıyı beğendim mi ikincisini de almak istiyorum ya. 3 tane almak istiyorum ben o ayakkabıdan ya. Artık makarna değil et yemek istiyorum, anladın mı? Neyse. Şimdi bakıyoruz dayı. Evimize bakıyoruz dayı. Şat olsun, saray olsun. Anasını satayım bari burada olsun ya. Oldu. Oldu. Gerçekten oldu. Zenginin umudu fakirin umududur. Fakirin ekmeğidir umut. Hala fakiriz. Kafamız çalışmıyor. Et yemem lazım. Neyse. Bilgisayarımıza bakıyoruz. Abi evimiz çok iyi. Evimiz bilgisayar değil ya. İşimize bak. Tahta mı olacağım oğlum ben? Lan herhalde bu sarayda ahşap mahşap ağaç mağaç olacağım oğlum. Gelecek yok bizde ya. Dayı neyse toparlandık geldik. Toparlandık geldik. Arabamıza bakıyoruz. Arabamız bu araba olurdu. Hiç değiştirmeseydik keşke ya. O araba güzeldi. Ya bu nedir amına? Oğlum böyle bir hayat mı olur ya? Oğlum Coca-Cola kamyonu geldi ya. Ha ben kendime bakamayacağım. Tahtayım oğlum ben sana kendime sana nasıl bakayım? Bu tahta oldum. Bu nedir bu politician? Sen de gelip bizi kemireceksin değil mi? Fare. İbn.